Değerli dostlarım, değerli hemşehrilerim, değerli arkadaşlarım, bu güzel ofisimizin, çalışma ofisimizin açılışında benimle birlikte olduğunuz için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize minnettarım. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşehrilerim, neden böyle bir ofisin açılmasına ihtiyaç duyduk? Aramızda biliyorsunuz, ben uzun yıllardır siyasetin içindeyim. Bandırma'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde 5 sene ilçe başkanlığı yaptım. Ondan önce Turgut Ergin döneminde meclis üyelikleri yaptım. Sedat Bey'in başkanlığında başkan yardımcısıydım. 5 yılda belediye başkanlığı yaptım. Bu kente uzun yıllar siyaseten yerel yönetimci olarak hizmet ettim. Büyük projeler yaptık, büyük hizmetler yaptık. Tabii ki eksiklerimiz oldu, yapamadıklarımız da oldu. Ve bizim belediyede birlikte çalıştığımız ekip arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünde birlikte çalıştığımız ilçe başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kurulu başkanlarımız ve çok sayıda deneyimli partilimizle bir ekip çalışması yapıyoruz. Bu ekip hakikaten Bandırma'ya güzel projeler üretti. Ama maalesef şimdi o ekip siyaset dışı durumda. Ama boş durmuyoruz tabii ki. Burada böyle bir ofis açarak bu arkadaşlarımızın bugün ve gelecekte Bandırma'nın sorunlarına çözüm aramasını, Bandırma'nın sorunlarına çözüm için projeler üretmesini, onlara bir zemin yarattık bu ofiste. Sadece onlara mı? Hayır. Bandırma ile ilgili fikri olan, projesi olan herkese bu ofis açık olacak. Birliğe ihtiyacımız var, dayanışmaya ihtiyacımız var. Yeni bir seçimden çıktık. Kalplerimiz kırık, morallerimiz bozuk. Ve bu topluma, Bandırma'ya, insanlarımıza moral vermeye ihtiyacımız var.
Yeniden güçlenip, el ele tutuşup güçlenip, dayanışma içinde olup ayağa kalkmaya ihtiyacımız var. Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyete sahip çıkmaya ihtiyacımız var ve onun için birbirimize sarılmamıza, dayanışmaya ihtiyacımız var. Evet, görüyoruz bugün ofis açılışı.
Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Hak!
Eyvah! Sokak mitingine dönüştü. Bir ofis açılışı böyle bir mitinge dönüştü. Demek ki Bandırma'da böyle bir şeye ihtiyaç var. Ve bu ihtiyacı, bu boşluğu hep birlikte dolduracağız arkadaşlar. Yani gelecekte bu arkadaşlarımız, tabii ben son seçimde emek harcayan, mücadele eden hem ilçe yönetimimize, hem belediye yönetimimize, hem birebir partili arkadaşlarımıza, dostlarımıza, hatta diğer ittifak partilerimizden ilçe başkanlarından bizimle birlikte mücadele eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onların emeklerine sağlık. Tabii bizim bir sözümüz var. Bizde emek zayi olmaz diyoruz. Mutlaka bir gün emek veren, emek harcayan insanlar bunun karşılığını alır. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettik. Parlamento çoğunluğunu kaybettik. Milletvekili sayımız azaldı. Bandırma'da da geçen seçimlere göre daha az oy aldık. Yani Cumhurbaşkanlığı da alınan oyları partilerle karıştırmamak lazım. Ama parti olarak 2018 seçimlerine göre %1 daha az oy almışız. Tabii 5 partinin bu oyu aldığını düşündüğümüzde Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %30'lara falan gerilemiş. AKP'de zaten 29. Onun için bir yerlerde bir eksiklik var. İnsanların kucaklanması gerekiyor. Dayanışma içinde olunması gerekiyor. Daha iyi çalışan ilçe yönetimlerine ihtiyaç var. Gittiğimiz her yerde şikayetler görüyoruz, alıyoruz. Daha iyi çalışan belediye yönetimlerine ihtiyacımız var. Onun için bu eksiği, bu ihtiyacı vatandaşlarımız bize birebir yüzümüze karşı söylüyor. Sizler de bununla karşılaşıyorsunuz zaten. İşte bu ofiste biz Alternatif yönetimler, geleceğe dönük planlar, projeler ve Bandırma'ya yeni hizmet edecek ekiplerle birlikte çalışma şansı yaratmak istiyoruz. Ayrıca bugünlerde Bandırma'nın il olması söz konusu. Evet, o konuda da notlarım var. Tabii ben içeride konuşmayı planlıyordum. Masada oturup böyle. Bu böyle ayaküstü oldu. Şimdi ama son aldığım haberlere göre bakın Bandırma bu sefer il olma konusu ciddi arkadaşlar, ciddi. Hani her seçimde Bandırma il oluyor diyorlardı ya. Onlar gayri ciddiydi. Hani her seçimde doğalgaz bulunur, petrol bulunur. Şimdi ili de öyle yaparlardı. Aman il olacak, oylarınızı verin. Şimdi öyle değil. Araştırmalarımıza göre Bandırma'nın il olması konusu gündemde. 19 yeni ilçenin il yapılması gündemde. Cidden gündemde. Ama Bandırma'da ön sıralarda geliyordu. Fakat benim aldığım haberlere göre, bunu gazeteci arkadaşlarıma özellikle söylüyorum. Buradan manşet haber çıkar. Benim aldığım haberlere göre, yukarıdaki bağlantılarıma göre Edremit Bandırma'nın önüne geçti.
MHP ilçe başkanı farklı konuşuyor başkanım.
Benim aldığım bilgilere göre Edremit Bandırma'nın önüne geçti. Onun için Bandırma'nın dinamikleri, İktidar Partisi'nin temsilcileri, yetkilileri, yerel yönetimdeki arkadaşlarımız, Bandırma'daki kurumlar bu konuda ciddi çalışmalar yapmak zorundadır. Bandırma hakkını almalıdır artık. Bandırma'nın hakkını hep beraber istemeliyiz. Yani Bandırma'nın ödediği vergi biliyorsunuz, Balıkesir'de ödenen verginin %40'ını sadece biz ödüyoruz. Diğer %60'ını 19 ilçe ve merkez ödüyor. Biz hepsinden fazla vergi ödüyoruz. Diyoruz ki artık Bandırma'nın ödediği vergi Bandırma'ya yatırım olarak dönmelidir. Örneğin askeri çamlığın yerinin ne olacağına, Bandırmalılara yeşil olarak hizmet etmesi gerektiğine Bandırmalılar karar vermelidir. Büyükşehir değil. İşte burada tarihi Bandırma Ortaokulumuzun ne yapılacağına ona da Bandırmalılar karar vermelidir. Eğitim kurumu olarak devam etmelidir. Ayrıca biliyorsunuz Bandırma sahil bandı Büyükşehir'e ait. Bandırma'nın sahil bandı da Bandırmalıların olmalıdır. Söz hakkı bizim olmalıdır.
6300 dönümlük Edincik Merası. Bakın elimizden almaya çalışıyorlar hala. 3 tane dava kazanmamıza rağmen, kazandığımız davaları Yargıtay onaylamasına rağmen bizim lehimize halen Bandırma Edincik 6300 dönümlük Edincik Merası'nı alamadı. Evet, Edincik Merası Edinciklerin ve Bandırmalıların olmalıdır. Burada ne yapılacaksa Edincikler ve Bandırmalılar karar vermelidir.
Bravo.
Hakkımıza sahip çıkmalıyız. Evet, Bandırma yatırım alamayan bir kent. Ne merkez hükümetten ne büyük şehirden yeterince yatırım alamayan bir kent Bandırma. Onun için diyoruz ki Bandırma artık yatırım almalıdır. Bu konuda hakkımızı almalıyız. Yeni stada ihtiyacı var Bandırma'nın. Bandırma Spor biliyorsunuz bizim göz bebeğimiz. Yeni bir stada ihtiyacı var. Bandırma'nın yeni kapalı salonlara ihtiyacı var çocuklarımızın spor yapacağı. Yeni yüzme havuzlarına ihtiyacı var. Kültür sitesi inşaatı yılan hikayesine döndü. Bunların bitirilmesine ihtiyacı var ve bizim hazırladığımız çok fazla projeler var. Yani ben şimdi burada akşam arkadaşlarıma fikirlerimi söyledim. 12 tane yeni projemiz var. Şimdi ben bunları tek tek söylemek istemiyorum. Çünkü bizim projelerimiz hemen çalınıyor biliyorsunuz. Ama özelde gazeteci arkadaşlara <laughs> ileride anlatabilirim. Detaylı olarak 12 yeni projemiz var. Bunları da süreç içinde, adaylık süreçlerinde Bandırmalılarla paylaşacağım. Yani yaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay süreci var. İlçe kongreleri, il kongresi süreci var. Delege seçimleri var. Evet, bu ofiste daha liyakatli yöneticilerin seçilmesi için biz birlikte mücadele edeceğiz. Alternatif olacağız. 9 ay sonra yerel seçimler var. Yerel seçimlerde de az önce söylediğim gibi yeni projeler ortaya koyacağız. Biz uzun yıllardır Bandırma'nın sorunlarına kafa yoruyoruz. Bu sorunları aşabilecek kadrolara da o projeleri hayata geçirebilecek, onları yapma gücüne sahip olan insanlara da sahibiz. Onun için yerel yönetime de alternatif olacağız ve bu iddiamızı buradan bütün Bandırma'ya haykırıyorum bugün.